Kalp, Kur'an'da kelime olarak Allahu alem 131 yerde doğrudan, 36 ayette dolaylı olarak geçer. Gazali der ki, kalbini tedavi et. Çünkü Allah sadece kalbine bakar. Kalp, Rabbimizin önemsediği, nazar ettiği bir mekan. Kalptir her güzel hasleti üzerinde misafir eden. Aklı yönlendiren, kişiyi yanlıştan alıkoyan. Odur hisseden yanlışı, doğruyu, sevgiyi, sevgisizliği. Odur dostlara muhabbet duyup kucak açan. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurur. Kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun. Demek ki kalp doğruya ısınıyor, doğru olmayandan